Burun estetiği, diğer isim olarak rinoplasti olarak bilinen ameliyat, genelde hastanın hem dış kısmının hem de iç kısmının düzeltilmesine verilen bir isim. Ameliyat öncesinde hazırlık aşamasında burunun analizini, yüz analizini yapıyoruz. Bunun için gerekirse kısa bir simülasyon çalışması, hastanın burnuna özel, işte yüzüne özel neler yapılabilir, neler yapılamaz ile ilgili bir konuşma ve bir hazırlık yapıyoruz. Ameliyat hazırlıklarımızda, simülasyon çalışmamızda yapılacak, işte ameliyatta yapılacak düzeltmelere ya da ameliyat sonrası işte nelere dikkat etmemiz gerektiğini ayrıntılı bir şekilde konuşuyoruz. Yaklaşık ameliyat üç üç buçuk saat sürüyor. Bu ameliyatta hasta tamamen uyumuş oluyor. Hastanın ilk önce burun içinde eğer ciddi bir sorunları varsa önce bir fonksiyonel sorunlarını gidermiş oluyoruz. Daha sonra estetik kısmına geçiyoruz. Hastamız ameliyat sonrası süreçte bir gün hastanede tutuyoruz. Tüm bakımlarını hastanede sağlık personeliyle beraber yapıyoruz ve bir gün sonrasında hastamızı taburcu ediyoruz. Kemikleri şekillendirmek için piezo kullanıyoruz. Burun etlerini küçültmek için lazer kullanıyoruz. Ameliyat sonraki süreçte ciddi anlamda hastalarda iyileşmeye katkı sağladığını görüyoruz ve özellikle her hastamızda kullanıyoruz. Çünkü eski yöntemlere kıyasladığımızda hem iyileşme sürecinde hem de sonuçlarda ciddi bir farkı görüyoruz. Dolayısıyla tercih ettiğimiz yeni teknolojileri genellikle her hastamızda kullanıyoruz. Ameliyattan sonra birinci günde hasta yakınlarına ve hastaya bakımla ilgili işte ameliyat sonrası neler yapmamız gerektiğini ayrıntılı bir şekilde anlatıyoruz. Burun içinde silikon tampon dediğimiz tamponları hastanın burun içerisinin yapısına bağlı olaraktan bazen üç dört gün sonra, bazen bir hafta sonra tampon çekimi işlemini gerçekleştiriyoruz. Ameliyattan sonra özellikle bakım bizim için çok önemli. Hastaların en çok sorduğu sorulardan bir tanesi ağrısızı, çok sık beklediğimiz bir ağrısızı görmüyoruz. Sadece ilk üç dört gün e, burun çevresinde yüzde ödemler, daha doğrusu şişlikler görebiliyoruz. üç dört günden sonrasında bu şişlikler ciddi bir şekilde azalıyor. Bakımları ciddi bir şekilde yaptığımızda hastaların e, iyileşme sürecinin daha kısa olduğunu e, görüyoruz. En sık sorulan e, sorulardan bir tanesi ameliyat sürecimizde ameliyat sonucumuzu etkileyen önemli faktörler nelerdir? Önemli faktörlerden bir tanesi e, hastanın kendi burun yapısı. Yani bu burun yapısından kastımız e, kıkırdak ve kemik yapısı, burun cildi, burunun iç kısımdaki yamukluklar. Bunların hepsi sonucu etkileyen nedenler. Eğer ne kadar çok fazla deforme ise, ne kadar burun içinde eğrilik ya da dışında eğrilik varsa ameliyat sonrasında özellikle iyileşme sürecinde ya da düzeltip düzeltilmemesi konusuyla ilgili doktorla ayrıntılı bir şekilde konuşulması gereken önemli konulardan bir tanesi. Eğer altıncı aydan sonraki sonuçlarda hasta mutluysa doktor daha da mutlu oluyor.